iki bin yirmi dört yılı ilk iki ayında geçen yılın aynı dönemine göre Sahil Güvenlik Komutanlığımız gemi tekne kontrol sayısı yüzde kırk sekiz artarak dört bin dört yüz doksan altıya yükseldi. Denizden kurtarılan kişi sayısı yüzde yüz yirmi dokuz arttı. otuz bir kişi güvenle tahliye edildi. Yasa dışı su ürünleri avcılığına yönelik tekne kontrolü yüzde yüz iki artışla bin sekiz yüz ikiye, yasa dışı su ürünleri avcılığı ihlal tespit sayısı yüzde on sekiz artarak yüz kırk bire yükseldi. Yasa dışı avcılık sonucu el konulan su ürünleri yüzde dört yüz on dört artarak sekiz bin dokuz yüz otuz kilograma ulaştı. bin üç yüz seksen sayılı su ürünleri kanuna muhalefet ederek yasa dışı avlanan, mülkiyeti kamuya geçirilen tekne sayısı yüzde yüz altmış yedi artarak yasa dışı avlanan beş adet tekneye el konuldu. Çevre kirliliği tespiti yüzde yirmi azalarak on ikiye düştü. Kaçakçılık, istihbarat, hareket ve bilgi toplama sorgulamaları yüzde on artarak doksan iki bin yüz otuza ulaştı. Yaz döneminden itibaren Tuzla, Beykoz, Avcılar ilçelerimizde kurulacak yeni sahil güvenlik birimlerimizle denizlerimizdeki denetimlerimiz artarak devam edecektir. Kıymetli İstanbullular, değerli hemşerilerim, şehrimizin huzur, güvenliği ve esenliği için destekleriyle her daim yanımızda olan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. İçişleri Bakanımıza ve tüm teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Sizlerin huzurunda gece gündüz demeden üstün bir fedakarlıkla hizmet veren güvenlik güçlerimize ve suçla mücadeleyi koordine eden mülki idare amirlerimize teşekkür ediyorum. Sizlerin de güveni, desteği ve yardımlarıyla İstanbul'umuzu daha huzurlu ve daha güvenli bir şehir yapacağımıza yürekten inanıyor, sabrınıza, anlayışınıza ve desteğinize yürekten teşekkür ediyorum. Türkiye'nin, şehrimizin huzuru, vatandaşlarımızın güvenliği için canla başla çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Seçimlerle ilgili ülkemizin çok büyük tecrübeleri var. Bu kamu kurumları için de geçerli, siyasi partilerimiz için geçerli ve vatandaşlarımız için geçerli.
İstanbul'umuzda da seçimler huzur içerisinde, daha doğrusu seçimlerin propaganda dönemi huzur içerisinde geçiyor. Bunu şuradan anlıyoruz. Baktığımızda birçok siyasi partinin kendini yan yana tanıttığını, afişlerinin yan yana olduğunu, fotoğraflarının yan yana olduğunu, adeta bir demokrasi şöleninin İstanbul'da yaşandığını görüyoruz. Bizler de seçim öncesi, seçim günü, seçim sonrası olmak üzere bütün tedbirlerimizi günlük olarak, haftalık olarak değerlendiriyoruz. İçişleri Bakanlığımız seksen bir ilimizde bunu koordine eden bir mekanizma oluşturdu. Aynı şekilde seçim kurulları da kendi mevzuatlarına göre kendi işlerini takip ediyorlar. Her hafta bakanlığımızla yaptığımız istişareler neticesinde bu süreçleri değerlendiriyoruz. Seçimler daha önceki seçimlerde olduğu gibi güven içerisinde huzurla geçecek. Seçimlerde bizim personelimizin tamamı bu işlerde görevlendiriliyor. Dolayısıyla da biraz önce söylediğimiz rakamların tamamı seçim günü alanda oluyorlar. Vatandaşlarımızın demokratik tercihlerini sandığa yansıtmaları için kamu anlamında üzerimize düşen neyse o alanı e, yapıyorlar, yapmaya gayret ediyorlar. Biz teşekkür ederiz. Buyurun efendim. Göçle ilgili biliyorsunuz Göç İdaresi Başkanlığımız Türkiye genelinde uyguladığı bir politika var. Nedir bu? Ülkeye yasa dışı girenlerin tespit edilmesi, ülkeye yasal olarak girip kalış süresi ortadan kalkanların, o süreyi geçirenlerin tespit edilmesi, yasal olarak girip ama bir suç işleyenlerin suç işledikten sonra tespit edilip sınır dışı edilmesi. Bunlar tek elden Göç Başkanlığımız tarafından yapılıyor. İstanbul'da da bu uygulanıyor. Bundan sonraki süreçte her ayın ilk haftası sizlerle bir araya geleceğiz. Şu an gündemimizde göç rakamları yok ama Sayın Bakanımız dört beş gün önce göç rakamlarını kamuoyuyla paylaştı. Zaten e, Göç İdaresi'nin web sayfasında da bu rakamlar var. Bizler de zaman zaman sizleri e, bilgilendireceğiz. Terörle mücadele de kararlı ve dinamik bir süreç. Bizim Türkiye Cumhuriyeti olarak terör meselesine bakış açımız şu.
Hangi türde terör olursa olsun, terör olarak adlandırılıyorsa bununla ilgili mücadele yedi yirmi dört kararlılıkla devam ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin şöyle bir yöntemi yok. Benim teröristim, sizin teröristiniz, iyi teröristler, kötü teröristler. Dünyada bu anlamda ilkeli olarak terörle mücadele eden ender ülkelerden biri Türkiye Cumhuriyeti. Bu açıdan bilgi tespit edildiğinde, delil tespit edildiğinde, çalışmalar olgunlaştığında terörle ilgili operasyonlar yapılıyor. Bundan sonra da yapılacak, geçmişte de yapıldı. Dolayısıyla da terörle mücadelede tıpkı diğer suçlarla mücadele gibi vatandaşlarımız devlete güvenecek, güvenlik kuvvetlerine güvenecek. Bunlarla ilgili yapılacak işleri kendi mecrasında kurumlarla koordineli bir şekilde e, yapmaya devam edecekler. Sağ olun efendim. Evet, teşekkür ediyoruz sizlere.